Arkadaşlar
Bugün kim daha iyi arkadaşını tanıyor oynayacağız.
Evet.
Hemen hızlıca başlamadan önce biz biz bunun için çok uğraşıyoruz ama siz bir tane bile like atmıyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz kazanmıyoruz.
Bizi üzmeyin arkadaşlar.
Özellikle arkadaşlar size like atınca on bin like olunca aranızdan tam on kişiye iPhone
X veriyoruz.
Evet iPhone X veriyoruz. Evet, evet iPhone X veriyoruz. iPhone X'i kazanmak için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Okus pokus yapıp başlayalım.
Okus pokus.
Okus pokus.
Benim en sevdiğim en sevdiğim ağaç nedir?
Sevdiği ağaç. Çınar ağacı.
Hayır.
Neydi?
Muz ağacı.
<laughs> Ya nasıl olabiliyor ya? Gerçekten o zaman yine okus pokus geçiyoruz. Okus pokus. Evet. Benim en sevdiğim ikinci sayı ne? Bu arada arkadaşlar dört, en sev, birinci sevdiğim sayı dokuz.
Dört. Dokuz.
dört dedi. Hayır, yanlış sayı. yedi idi. Benim ikinci en sevdiğim sayı yedi arkadaşlar. Hemen okus pokus yapıp devam ediyoruz.
Okus pokus.
Bam!
Neyse.
Acaba ne sorsa?
Benim en sevdiğim telefon hangisidir?
iPhone on iki.
Hayır, iPhone X.
Ya iPhone on iki daha iyi.
iPhone X düşünce kırılmıyor.
E, iPhone on iki de neyse devam edelim. Evet arkadaşlar soruyorum. Hmm, şöyle bir düşüneyim ne sorsam. Ne sorsam ne sorsam. Benim en sevdiğim tatlı nedir?
Düşünüyorum.
Biraz zor arkadaşlar. Yani bilmesi biraz ne bileyim işte. Yani çikolata değildi.
Çikolata.
Çikolatalı pastalı muzlu pastalı muzlu pasta.
Yok.
Yani, yani evet arkadaşlar biraz Allah ya.
Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar neyse burayı geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Okuz pokus.
Tacos.
Bam. Evet.
Benim en sevdiğim hmm,
<laughs> Ya acaba ne sorsak arkadaşlar?
ikinci sayı kaçtır?
İkinci sayı Eksi sekiz.
Hayır.
Neydi?
Yüz.
Eksi yüz mü? Evet. Vay canına ya. O zaman hemen değişiyoruz. Bam! Allah. Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim Brawl Stars Brawl Stars karakteri hangisi?
Bu kolay. Leon.
Hayır, Leon değildi.
Ne?
Benim en sevdiğim şeyi, ya gerçekten çok seviyorum ama Nani, Nani'ydi.
Ben de eskiden ben iyi seviyordum ama bıraktım.
Ay arkadaşlar pardon pardon ne Nani'si? Surge, Surge. Benim en sevdiğim Surge. O zaman hemen neyse boş verin hemen.
Bende de vardı Surge. Arkadaşlar Brawl Stars çok tehlikeli oyun. Lütfen Brawl Stars oynamayın ve Minecraft'ta oynamayın.
Evet arkadaşlar, biz haberde duyduk. Gerçekten oynamayı. Biz eskiden oynuyorduk.
Mark
Gerçekten onları anlatması zor. Hemen değişiyoruz.
Evet. Benim en sevdiğim oyuncak hangisidir? Arkadaşlar bu çok zor.
Senin şu köpek mi? Neydi acaba? Acaba? Hani senin dönün dönünce sakız geliyor diyor. O mu?
Değil.
Ya bulamadım. Neydi?
Söylüyorum.
Değil.
Tabii ki de süper oyuncu.
Sende var mı ki?
Yok ama onu çok istiyorum.
Aa, o zaman hemen geçiyoruz. Evet, benim en sevdiğim süper kahraman nedir? Bu aşırı zor arkadaşlar.
Batman.
Yanlış! Ha, yanlış. Benim en sevdiğim kahraman Iron Man arkadaşlar. Hadi bakalım değişiyoruz. O, o, pokus,
Benim en benim benim en sevdiğim tablet hangisidir?
Hometıcı. Homet miydi? Neydi? Neydi?
Hayır.
Ne? Neydi?
Son çıkan tablet.
Son çıkan tablet. Yani ne olduğunu markasını bilmiyorsun.
Evet ama
Hadi o zaman geçelim. Hemen şöyle bir düşünelim, düşünelim, düşünelim. Benim en sevdiğim müzik aleti hangisidir?
bu çok zor.
Evet arkadaşlar, bu inanılmaz zor.
Keman.
Ha?
Keman.
P. Hayır, yanlış. Tü tü tü. Doğru cevap neydi söyleyeyim mi?
Şöyle.
Flüt. Ay gitar.
Arkadaş, arkadaşlar mola verelim.
Gitar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Bay bay.